Selam, ben Selen. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Işık olarak bir tık sıkıntım var ama daha fazla da erteleyemedim. Çünkü çok zaten fırsatım olmuyor video çekmeye. Ama kelebek tokam uzaktan pek belli olmuyor. Her neyse, bugün sizinle beraber Aralık ayı bitenler videosu çekiyorum aslında ama Aralık ayında olduğumuz için de Aralık ayı bitenler. Çünkü hiçbirini Aralık ayında bitirmedim. Hepsi bir süredir benim bitenler videosu çekmemi bekliyor. Ama zaten hepsi hala hali hazırda ulaşabileceğiniz ürünler. Sadece benim aldığım zaman olan fiyatında değil. Zaten aldığım zaman da ne kadar aldığımı tam olarak hatırlamıyorum. Sadece bugün fiyat olarak karşılaşıp şok olduğum, bende Bambi Eye maskarası var. Maybelline'in miydi, L'Oreal'in miydi emin değilim ama iki yüz elli civarındaydı Ağustos ayında. İndirimden ben Watsons'ta yüz altmış yüz yetmiş civarına almıştım. Ve bir baktım bugün üç yüz on beş olmuş. Ama çok güzel maskara ama şu an mesela ona üç yüz on beş verir miyim? Canım yanar. O yüzden idareli kullanalım bir tık. Ama şu anda hiç makyajım falan da çok belli olmuyor. Mesela gözümde şu an o Bambi Eye var. Ama makyajım hiç belli olmuyor. Çünkü ışık biraz kötü ve hava da karardı. Aslında ışığım benim bu kadar kötü değil. Ama ışığım sürekli şarja taka taka bir tık deforme olmuş olabilir. Neyse, bu ışıkla idare edeceğiz. Umarım sizi çok rahatsız etmez. İlk elime gelen şey, bu da ürünleri seçtim bu arada. Bu markayı okuyamıyorum ama çay ağacı bulunduran içinde bir tonik. Bu toniği zaten her yerde görmüşsünüzdür. Çok popüler bir tonik. Ve ben bu toniği aldığımda ilk otuz beş kırk T L civarındaydı. Şu an indirimle bile o fiyata inmiyor. Ama ne kadar olursa olsun ben bu toniği al, alırım ve size şiddetle tavsiye ederim ki zaten şu an hali hazırda var, e, bunun yenisi bende. Yenisi dediğim iki üç damla kalmış şurada. Hala inatla kullanıyorum onu. E, çok acil durum toniği aslında. Yani bir sivilceniz olduğu zaman bir pamuk yardımıyla oraya sürdüğünüzde, işte sabah uyandığınız, akşam yatarken de aralıklarla aklınıza geldikçe mükemmel bir ölçüde kurutuyor. Yani cildiniz eğer karmadan yağlıya bandında gidip geliyorsa sizin de favoriniz olacak eminim. Çünkü benim yani çok, e, böyle tonik, işte ne bileyim vitaminler falan filan bu tarz şeyler çok içli dışlı olan bir insan değilim. Yani indirimden gördükçe, çok ilgimi çektikçe alıyorum. Ama bu aldığım andan itibaren aşırı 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 bayıldığım bir şey oldu. Ya bilmiyorum, bir insanın bundan memnun kalmama ihtimali var mıdır? Hiç emin değilim. Akneye eğilimli ciltler özellikle denerse bence çok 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 memnun kalır. Bayılıyorum yani kendisine. Zaten sıfır.
E, vlog tarzı bir şey çekebilirsem ileride onda da gösteririm ki zaten bu vloglarımda da ara ara yer alıyor ama telefonum bozuk. Annemin telefonundan çektiğim için aslında ışık problemini çözemedim. Çünkü annemin de telefonu olduğu için benim şahsi videolarıma pek zaman kalmıyor. Bir tık böyle idare edeceğiz. Dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Bu ilk ürünümüz, aşığım, bayılıyorum buna. Fazla güzel. Bunu atalım. Diğer ürünümüz bu. Yani genelde ben beğenirim aslında her şeyi ama bu e, üçlü paket olarak satılıyor. İki kere aldım ondan. Bu da aralarında en sevmediğim B B T'nin e, arındırıcı e, kömür maskesi. İşte kömür var içinde. Simsiyah bir maske ve ben Garnier'in hep e, o kömür kağıt maskelerini kullanıyorum. O yüzden daha önce bir kömürlü kağıt maske deneyimim oldu ki ben kağıt maske delisi bir insan olduğum için her türlü çeşitte kullandım. Kağıt maskelerin aslında faydasını anlamanız için aynı maskeyi e, bir süre devamlı olarak kullanmanız gerekiyor. Minimum haftada bir ki ben duştan çıktıkça ya kağıt maske ya normal maske kullanıyorum sık sık. Yani rutinim de var. Ama e, bu zaten üçlü paket dediğim gibi e, satılıyor. Bunun iki tane daha farklı çeşidi var. Onlardan bu kadar e, şey değil, olumsuz değil düşüncelerim. Cildi, e, cildimle belki bilmiyorum, belki benim cildim uyuşmamıştır ama hafif yanmalar var. Yani bazı maskelerde ilk kullandığım zaman hafif yanmalar oluyor. Bu normal bir şey mi bilmiyorum ama böyle aşırı şiddetli ise çok takmıyorum. Cildimde de sonrasında bir reaksiyon vermiyor. Ama bu gerçekten böyle yoğun bir yanma, kaşınma e, oldu ve bu e, kömür maskeleri bildiğiniz gibi siyah oluyor ve üzerimdeki şey de hep siyah oluyor. Aktıkça rengini veriyor. Ben daha önce hiçbir kullandığım kağıt maskenin rengini üzerime verdiğini bilmiyorum. Çünkü, çünkü kağıt maskeler hani o yoğun bir sıvı barındırıyor ve o sıvıyı yüzümüz emiyor ve ister istemez üzerimize damlayabiliyor olabilir. Ama yoğun bildiğiniz hani sanki keçeli kalemle boyanmış gibi yoğun bir şekilde siyahlık vermesi hiç hoşuma gitmedi. Yani bir daha üçlü paket almayı düşünmüyorum. Gerçi ben düşünmüyorum dediğim her şeyi yapıyorum ama alırsam da bunları kullanmayacağım. Ya da en sona koyarım çok yoklukta kalırsam kullanmak için yani. Aa, onun üzerinden bir buçuk veriyorum. O da emek var, yapmışlar. Diğeri Nivea'nın bu Double Effect isimli rolonu. Bitireli bayağı bir oluyor ama pudra gibi kokuyor ve kesinlikle kokusuna bir daha bakacağım emin olmak için. Ve kesinlikle hani düzenli kullanırsanız terlemeyi kestiğini düşünüyorum ben. En azından koltuk altında terlemeyi kestiğini düşünüyorum düzenli kullanımda çünkü öyle bir ürün.
Ve pudralı kokuyor. Yani böyle duş almışsın gibi kokuyor. Hani böyle şeyli değil, parfümlü değil yani, parfüm içeriyor mu bilmiyorum, o kadar değil ama böyle yoğun bir şey kokusu yok. Temizlik kokuyor. Deterjan değil ama böyle temiz bir temizlik. Pudralı temizlik gibi kokuyor. Çok seviyorum bunu, o yüzden bayılıyorum. Bunu bir daha alayım. Hazır şey olmuşken. Daha sonra ojenin rengi ama nasıl belli olacak? Oradan belli, hiç belli olmuyor. yirmi bir numara Note'un Berry Chocolate. Note'un ojelerine bayılıyorum ama otuz lira olmuşlar ve bu hiç hoş bir şey değil. Ben bunu videonun sonunda size arka kameradan flashlı çekeyim. Çünkü bu ışıkta bu ojenin boşa gitmesini istemiyorum. Bu arada bitirdim zaten. Note'un ojelerine bayılıyorum. Lütfen otuz liradan indirin onları biraz. Çünkü bir öğrencinin ojeye otuz lira verecek şeyi yok. Ama bayılıyorum. Yani hani otuz lira verecek şeyim olsa alırım. Eder mi? Bilmiyorum ama alırım. Sıradaki e, ürünüm yine bir kağıt maske. Bu markanın, markanın adını okuyamıyorum. O yüzden rezil olmamak için okumayacağım. Kolajenli maskesi. Bunun dediğim gibi yani gerçek faydasını öğrenmek için düzenli kullanmanız gerekiyor. Yani bir kolajen etkisi, o cildim çekildi falan öyle bir şeyler yok tabii ki de ama benim için önemli olan kağıt maskeyi sürekli farklı farklı kullanmayı sevdiğim için hani sonrasında cildim mesela yapış yapış oluyor mu? Ya da mesela bazen yapış yapış olmasından nefret ederim. Ya da mesela cildim nemli mi? Bazen mesela şey oluyor, cildinize böyle dokunduğunuzda böyle dolgunluk hissiyatı falan olur ya böyle. Güzel olur ya. Bu mükemmel yapıyor. Bilmiyorum, ilk kullanımda yani sonrasında yüzüm gerçekten çok güzeldi ve ben hani dışarı çıkacaktım. Banyo yaptım. Sonrasında maske yaptım. Hani cildim daha nemli olsun. Yüz kremi sürmekle şey yapmayayım diye zaman da var. Sonra işte cildimi aslında makyaja hazırlasın, nemlendirsin diye yaptım. Ama cildim o kadar böyle doygun böyle ve cilde parlaklık verdi. O kadar güzel oldu ki makyaj yapmadan çıktım boşa gitmesin diye. Çünkü çok hani cildime bayıldım yani. Ya, tabii ki de bu uzun süreli bir efekt değil. Yani bir günlük bir şey. Sonrasında o nem ihtiyacını karşıladığı için sonrasında bir daha yapmanız gerekiyor. Ama bu markanın diğer maskelerine de şans vermek istedim. C vitaminli olanını aldım. Sonra yüz e, derisini bir şey yapmak için bir şey var. Siyah nokta için bandı var falan. Bunları da aldım. Bu markaya şans verdim. Popüler bir marka zaten. Sadece indirim kollamanız gerekiyor. Bir tık çünkü fiyatlar çok değişken, pahalı diyemem. Yani mesela atıyorum yirmi oluyor. Ertesi gün uyanıyorum on. Sonra on beş falan, çok değişiyor yani. Çıkıyor artıyor, çıkıyor artıyor.
Değişik. Ben stokluyorum genel anlamda ama herkesin şans vermesi gereken bir kağıt maske olduğunu düşünüyorum. Yani o maskeden ne kadar nefret ediyorsam bunu o kadar seviyorum. Ee, onun üzerinden buna sekiz buçuk vereceğim. bir buçuk puan neden kırdığımı bilmiyorum. Belki bir yerlerde daha kullanmadığım çok güzel maskeler vardır. Ama gerçi onları kullanmadığım için puanlamaya dahil edemem. O yüzden on üzerinden on veriyorum buna. Ambalajı da çok güzel. Böyle lila falan. Yani her türlü mükemmel. Daha sonra bir maskara var. Maybelline New York'un Snapscara. Bu bir ara çok popülerdi. Ben zaten o kadar kullanmışım. O kadar bitmiş ki ah gitmiş vah kalmış. Bu maskara benim için ne biliyor musunuz? Hani okula giderken sürersiniz ama böyle çok belli olsun istemezsiniz. Topak topak dursun istemezsiniz. Çünkü hocam rümel yok ki diyeceksiniz. Bu öyle bir maskara. Ya benim kirpiklerim zaten gür ve uzun. Ama bu daha siyah, daha belli olsun istersiniz ya, bu öyle bir maskara. Yani çok yoğun, abartı durmuyor ama o kadar güzel e, kendi kirpiğinizi öne çıkarıyor ki. Bayılıyorum, bunu bir daha mı alsam şu an? Fırçası da şu şekil. Zaten az çok anlıyorsanız fırça şeklinden de ne yaptığını anlayabilirsiniz. Sadece e, bütün maskaralarda böyle oluyor. İlk kullanımlarınızda çok ıslak oluyor. Hani sizin düzenli iki üç hafta onu kullanacaksınız ki bu normale düşsün, böyle gereksiz ıslaklığı gitsin. Öyle bir şey var ama bu bütün maskaralarda var. Onun dışında dediğim gibi uzatıyor, hacim veriyor ama topak topak olma olayı kesinlikle yok. Ama dediğim gibi bu, bu aslında kişiden kişiye göre de değişiyor mu bilmiyorum. Ya her ürünün memnuniyeti değişiyor kişiden kişiye. O yüzden bunlar benim düşüncelerim ama ben de kesinlikle topaklanma tarzı bir şey yapmadım. Hani bazı ürünler olur ya, kimisi bayılıyor, kimisi diyor ki hayır bunda öyle bir şey yok falan. Ama benim bayıldığım bir maskaraydı. Çok gündelik kullanabileceğiniz, abartı durmayan ve kesinlikle mi kesinlikle topak topak olmayan bir maskaraydı benim için. Ve çok karanlık duruyorum. Aslında odamın ışığını açsam arkadan yansıyıp daha mı kötü durur? Bilmiyorum. Odamın ışığını açıp geliyorum bir saniye. Şu an daha mı netim? Hayır. Şu an daha mı kötüyüm? Odamın dağınıklığı gözüküyor şu an. Bir saniye. Böyle daha mı iyi? Işıklı mı ışıksız mı? Odamın ışığını kapatıp arkadan bir ışıktan destek alıyorum ki şu lanet olası şey arkadan parlamasın. Ama şu an parlıyor. Beni şu an görüyor musunuz ki? Emin değilim. Neyse, son bir tane bir şey kaldı. O da Note'un şu B B kremi. Bayağı iyi ama ben asla bu B B kremde gerçek rengimi yakalayamadım. Mesela bu beş yüz ve benim ten rengime koyu geliyor. Ay göz altı halkalarım gözüküyor. Benim ten rengime kötü geliyor. Benim ten rengime yani koyu geliyor. Kötü geliyor ne ya? Ama çok güzel. Yani böyle fondöten fondöten kalıp kalıp durmasını istemiyorsanız mükemmel bir şey. Bir de Garnier'in B B kremi var. Ona bayılıyorum. Yani neyse.
Bu beş yüz numarası bana koyu geldi. Sonra dört yüzünü istedim hani bir tık açık olsun diye. Çünkü bayağı bronzlaşmam lazım yani kullanmam için. Ben bunu yazın böyle Ağustos gibi falan kullanabiliyorum sadece. E, bu kadarını da sadece Ağustos'ta kullanmak için biraz saçma. Neyse ben bunu yine açık renk bir fondötenle karıştırıp bir şeyler yapıyordum, hallediyordum, sorun yoktu. Ama bunu dedim ki ben bir açığını alayım. Çünkü çok memnunum. Çünkü çok güzel. Bir de Fit Me var. Fit Me'yi de çok seviyorum ama neyse geçelim. Her şey çok pahalı. Ben yakında makyajı bırakabilirim yani böyle giderse. E, dört yüzünü istedim. Dedi ki aha dört yüzü kalmamış falan. Yani dört yüzü yok zaten. Hiçbir yerde satılmıyor falan. Bilmiyorum, satılmıyor mu dört yüzü? Bana üç yüzünü verdi ve üç yüzü de çok beyaz. Yani ruh gibi olmam lazım o kullanabilmem için. Ortayı bulamayacak mıyım hiçbir zaman bu renkte bilmiyorum. Şu an onu kullanıyorum. Onun da e, koyu bir güneş kremi var annemin. E, onunla karıştırıp işte göz altıma falan böyle pıt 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 az bir şey uyguluyorum. Yani o da çok e, açık. Doğru rengi bulamadım. Ve bunların uçan fiyatlarından dolayı da farklı imkanlara yönelmeye başladım. İnşallah cilt kanseri olmam ileride. Gratis'in e, kendi markasının, Beaulis'in e, bir fondötenini aldım. İnternetten sipariş ettim. Mağazaya sipariş edince on beş gün falan buluyor gelmesi. O gelince de o kutuyla beraber açarız. Yine bir şeyler aldım. Rengimi internetten seçmek ne kadar doğru? Daha önce hiç kullanmadığım bir fondöten de bilmiyorum. Onu da deneyeceğiz. Böyle böyle. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Işıkta biraz sorun oldu. Tekrardan özür dilerim. Böyle yani. Instagram hesabımı aşağı bırakıyorum. Oradan da merak ettiğiniz şeyler olursa, sorularınız olursa bana iletebilirsiniz. <gasps> Bugün bir şey aldım, onu size göstereceğim. Bir saniye. Kalemime bakın. Ucunda yıldız var. Çok tatlı ama gözükmüyor ki. Neden gözükmüyor? Aa, netlemedi kalemimi. Kalemimi netlemiyor. Neyse, böyle ucunda yıldız olan çok tatlı bir kalem aldım. Yani neyse, bu tarz şeyleri çok seviyorum. Böyle şeyleri internette falan görürseniz bana linkini atın. Sürekli böyle şeyler arıyorum. Sürekli böyle renkli kalemler falan alıyorum. Hani mezuna bıraktım ama sanırım doğru bir karar. Yani üniversitede böyle kalemler kullansam mesela bu nasıl karşılanır bilmiyorum. Hiç umurumda değil. Unicornlu kalemlikle de gidebilirim. Bu hiç önemli değil. Önemli olan benim bunu yapmak istemiş olmam. Bu iyi bir özellik mi bilmiyorum. Mesela ben bir elbise alıyorum. Hani o elbiseyi böyle hani bir tık böyle özel bir günde giyersin. Atıyorum doğum gününde giyersin ama o elbise çok güzel. O onu almak istedim. Alıyorum. Ondan sonra şey oluyor işte, onu giymek için bir yere gitmem gerekiyor falan. Ama yani o elbiseyi giymek için nereye gidebilirim ki? Yine öyle bir elbise aldım biliyor musunuz? Böyle boğazlı, böyle upuzun ama çok derin bir yırtmacı var. Mesela o elbiseyi O elbiseyi giyip kafeye gidemem. Çok abartı durur. Ama ne yapıyorum? Buluşacağım kişiyi ona göre organize ediyorum. O elbise şık bir elbise olduğu için buluşacağım kişiye ya gömlek giydiriyorum ya da kız arkadaşımsa daha o tarz bir şey giydiriyorum ki sanki bir yerden gitmişiz gelmişiz oraya oturmuşuz gibi oluyor. Bunu bir tek ben yaptığıma inanmıyorum. Çünkü özel günleri bekleyemem bazı elbiseler için. Çünkü belki de sayılı günüm var. üç beş güne öleceğim belki o elbiseyi giymeden. Saçma bir mantık da olabilir şimdi de yani neyse. Hemen ojeyi gösteriyorum size. Kanalıma beğendiyseniz videoyu abone olmayı unutmayın. Şimdi ojeyi göstereceğim.